Başlayayım mı? Ben Doğan Ateş, İstanbul Kıraathane sahibi. Geçen sene bir hastalandım ve herkes öldüğümü bildiler tabii. Hastaneye yattım ve hastanede ayıktım. Doktorlar bana sordu. Dedim hemşerim, herkes o bir dünyada bahsediyor. Sen o bu dünyada ne gördün? Vallahi dedim doktor bey, ben bir kere içki içtim. O bir dünyada bana yani kırk makamı sordular. Ve kırk makamı gezdirdiler. Her bir makama girdiğimde, kapıya girdiğimde kimisi kulağında asılmış, kulağın içi çıkmış dışarıya. Dedim bunun, bunu niye böyle yaptınız? Bunun suçu nedir? Diyor ki bu kulağınla duymamış, yalan konuşmuş, o kulağı çıkaracağız içeri. Tek oradan döndüm. Bir bayan, kırmızı şerit, yeşil, beyaz giyinmiş. Bir tane de ak sakallı, keçi postunda beyaz, secdası. Tabi başka bir zindana götürdü. Orada inleyip sızılıyorlar. Fakat buharlar çıkıyor. Soruyorlar, ben soruyorum. Ya Rabbim diyorum, burası nedir filan. Diyor ki şerefsizlik yapmış, puşluk yapmış, bunu kazanda kaynatacağız. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah diyorum. Gel otur. Soruyorum, korkuyorum tabii. Korktuktan sonra tekrar bir odaya daha götürüyorlar. Kapı açıyor. Ya diyorum bunu dili üç metre dışarıda dil. Şurası delik ya, çengeli takmışlar tavandan üstten aşağı asılı. Ya Rabbim diyorum bu nedir ya? Diyor ki bu da bu diline yalan konuşmuş. Yalan konuşmuş, bu dili çıkaracağız diyor. Allah'ım ya Rabbim korkuyorum yine. Tabi gezdiriyor beni. Başka bir şeye gittik. Odaya, oda açılıyor. Ya bunu gözüne takmışlar çengel, göz var ya dışarıda büyük böyle. Ya diyorum bunun ne günahı var? Bu gözle görmemiş diyor. Yalan konuşuyor, gözünü çıkaracağız. Ya Rabbim ya Resulallah diyorum. Tabi gezdiriyor böyle. Başka bir kapıya götürüyor. Kapı açınca ak sakallı her bir telinde bir altın gibi parlıyor. Elinde asası vardı. Orada eğildi dedi, eğil dedi. Dizlerin üstüne çöktüm, hani namaz kılar şekilde. Oğlum dedi dileğini iste dedi. Üç sefer. Oğlum dileğini iste dedi. İsteyemedim. Dilim lal oldu.
O kıza söyle dedi, bunu götürün dışarıda bırakın dedi. Dışarıya gittim, dışarıda bağ, bahçe, her ağacın etrafında su böyle dolaşıyor. Böyle sular akıyor. Ağaçlar çiçek almış, beyaz, kırmızı, laleler açmış, sümbüller. Ben o ağacın dibine oturdum. Ağacın dibine oturdum ki hiç kimse yok. Allah'ın bir kulu yok. Su, çayır, çimen, çimenlik, tam dinlenecek yer, kafa dinlenecek yer. Orada bir daha ayıktım. Ayıktım ki ben sağ. Ama herkes toplanmış. Cenaze yıkanacak, cenaze defnedilecek. Bu sefer yine geçen sene burada kriz geçirdi. Öldüm. Doktora götürdüler beni. Bu hastaneye. Devlet hastanesine. Doktorlar geldi, tekrar yine ölmüşüm. Ameliyat oldum, ölmüşüm. Benim geldim orada başhemşire. Ya babam arabasına geldi. Arabasına sürdü geldi ameliyat olmaya. Babam nasıl ölüyor? Karı bari orada başhekimler koşmuşlar aşağı. Gayrı makine mi takmışlar? İşte kalbi pompalamışlar. Kalp çalışmış. Tabii düzeldim. Ya koçum beni buraya. Geldim düzeldim. Doktorlar başhekimler geldi dedi Doğan Bey. Sen o bir dünyaya gittin geldin. Herkes böyle diyor, şöyle diyor. Sen ne gördün? Vallahi doktor bey bu sefer hiçbir şey görmedim. Ne o bir dünya, ne ahiret, ne şeyi hiçbir şey görmedim. Ne cenneti ne cehennemeyi. Hiçbir şey görmedim. Bu sefer de öyle oldu. Anlıyor musun? Ondan sonra düzeldim işte. Ama dedi,
Ya yani iki sefer e, öbür
evet.
Ö- öbür dünyaya gittin geldin yani.
tarafa gittin geldin yani.
Evet ama bir sefer içki içtim.
Bu ilk gittiğinde kaç yaşındaydın?
İlk gittiğimde e, nişanlıydım, on sekiz yaşlarındaydım.
on sekiz yaşında.
Nişanlıydım.
He.
O da içkide. İçki içmişim, içkide gitmişim. O nasıl dirilmişim? Ya birisi gelmiş demiş ki kardeşim sigara kağıdı ağzımın önüne etmişler demiş sigara kağıdı bir oynama var demiş. Ne yapmışlar? Büyük leğenler vardı. Sıcak suyu sıcak suyun içine koymuşlar. Aşağı yukarı on iki on üç saatten ayıkmış. İşte o zaman gördüm o bu dünya varıp olmadığını.
Neyini?
O bu dünya gerçekten ahiret yani şeysinde cennet veya cehennem olup olmadığını ve insanların nasıl o bu dünyada sorguya çıkarak kırk makam kırk kapı diyorlar yani.
Demek ki varmış öbür.
Onların makamın şeyini ben orada gördüm.
Onları gördün yani.
Gördüm. Onu gördüm.
Demek ki varmış.
Bak hırkızlık yapanı, hırkızlık yapanın gerçekten yani hangi eliyle onu kestiğini gördüm.
Eliyle yaptıysa kes.
Diline yalan konuştuysa o dilini kancaya takmışlar tavanda onu gördüm. Kulağına duymadım yalan konuştuklarıysa onlar çıkartmışlar. Gözüyle gördüm yalan konuştu o gözü kör edecek onu da kancaya takmışlar göz dışarıda. Allah seni inandırsın böyle olmuş göz dışarıda. Dil iki üç metre dışarıda ya Rabbim diyorum ya Resulallah bunun ne günahı var. Affedersin orospuluk yapanları kazanda kaynatıyorlar. Adam orospuluk yapmış, kazanda bari kaynatıyorlar.
İşte o zaman anladım ki o bir dünya var olduğunu. Söyle kızım.
Hadi geç.
Tamam gel sen git.
Kapat sen.
İşte o zaman anladım.
Doğan abi, son olarak insanlara söyleyeceğim bir şey var mı?
Doğruluk.
Ne?
İnsanlara diyorum ki arkadaş dürüst olun, doğru olun, doğrulukta şaşmayın, fakire yardım edin. Hiçbir zaman bir yerde yanlış bir şey yapmayın. Bugün bu dünya varsa o bir dünyada vardır. Bu dünya her şeyi yapabilirsin ama o bir dünyada yapamazsın. Onun sorgusunu, sualını vereceksiniz.
Bu dünyada yaptığını yaşayan cezasını orada çekecek.
Çekeceksiniz.
Çekecek.
Evet.
Vallahi böyle, billahi de böyledir. Kur'an'ı hak için diyor. Kimi diyor ki böyleymiş, şöyleymiş. Hepsi yalan. Gerçek söylediklerim o bir dünya doğrudur. Yalan konuştuysa o dilini çeker, koparır. Kulağımla duydu, duy, duymadı, duydum derse kulağını söker. Gözünle gördüm, görmedin ama gördüm diyorsa gözünü çıkarır.
Doğan abi, cep telefon numaranı verebilir misin?
sıfır beş yüz otuz dört yüz doksan beş on bir yetmiş dokuz.
Tamam. Peki, teşekkür ediyorum.
Bunlar daha bunun şeysi vardı, ben bunu kısada gittim. Ha.